Ya Rabbim, bana yardım et. Beni ezme, ezdirme, bana zafer ver. Yenilgiye uğratma, bana doğru yolu göster. Doğru yolda yürümemi kolaylaştır. Allah'ım, seni zikreden, sana şükreden, itaat eden, sana boyun eğen, yalvaran bir kul eyle. Ey Allah'ım, tevbemi kabul buyur. Beni günahlarımdan arındır. Duamı kabul et. Hüccetimi sağlam yap. Kalbimi sana yönelt. Dilimi, gönlümü aydınlat. Allah'ım, bana işimde sebat, doğru yolda kararlılık ver. Nimetine şükür ve sana güzel kulluk etmeyi nasip eyle. Bana sağlam bir kalp, doğru konuşan dil ver. Bana senin bildiğin tüm iyilikleri vermeni ve bildiğin tüm kötülüklerden beni korumanı dilerim. Ruhuma, yaratılışıma, ahlakıma, aileme, yaşamıma, işlerime kutluluklar ver, iyi amellerimi kabul buyur.